Aleyküm selam.
I made the top 3 just now.
Welcome to PUBG Mobile.
Murat abi hoş geldin, nasılsın?
Ben arkadaşı tanıyor muyum? Avukat.
Tanırsın tanırsın.
Oynuyor musun arkadaşı?
Dün akşam.
I got 5 eliminations just now.
It is showtime.
Time.
Neler attılar lan buraya?
Onlar sandıktan çıkıyorlar.
Avukat selamünaleyküm.
Ay aleykümselam abi, abi nasılsın?
Good luck, mates.
İyiyim. Görünmüyorsun.
Selam verdim biraz önce sana.
We will be taking off soon. Be prepared.
Daha şimdi geldi sesiniz.
Abi bizler akşam giriyoruz ya bu bal porsukla.
Yalan söyleme.
Porsuk var ya porsuk.
Bilmiyorum, ben ne zaman girsem görmüyorum.
Yalan söyleme.
Bak uçak sahibi porsuk ya.
Yalan söyleme. Dün akşam oynamadık. Ondan önceki akşam oynamadık. Ne yalan söylüyor?
Hemen hemen dedim bak hemen hemen.
Arada demek.
Porsuk sana ne sayıyorlar uçakta arkadaş?
Yemin et.
Vallahi diyorlar bu porsuğu safaride bir oturtacağız diyor.
Ha.
Ben onları var ya Allah'ına kavuştururum onları.
Kafayı tuttum da
Aşağı inince görüşürüz. Kardeş. Anam anam anam.
Bir arkana baksan.
Deniz tarafına baksanıza, deniz tarafına. Oo.
televizyonu kısayım.
Ulan böyle bir şey yok la. C'lere gidiyorlar avukat onlar.
Onlar C'leri alsınlar, ayrılmayın buraya alın. Ben
Aga C'leri alsınlar da
Dalın ya dalın.
hepsinden hızlı gittim.
aldırtmayalım C'leri bence.
Alsınlar. Biz de geldiler. Beyler dağılın, her biriniz bir kapıdan girin. Abi ayrılsanıza benden.
Ben ayrıldım abi.
Apo dayı ayrılsana, binayı al.
Hayırlanmıyor.
Abi ayrılsana Allah'ına kurban olayım. Buradan ne silah çıkacak?
Tabii ki.
Ha burada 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 avukat. Lan önüme çıktı la.
Gel lan binada. Oğlum son 10. Son mermim destek ver.
Ya var ya canımı bitirdi ya. Canıma bak ya. Pompalı vurmuş. Otobüs de gidiyor.
Ya 4 numara nereye gittin lan abi?
Abi ben burada iki kişiyi aldım.
Binaya inelim diyorsunuz. Binaya iniyoruz, ondan sonra gidiyorsunuz başka yerlerde geziyorsunuz abi. Binayı almıyorsunuz.